Futbolda ofsayt kuralı değişti. Eski kuralda futbolcunun kafasının, vücudunun ya da ayağının herhangi bir bölümünün rakibin son adamından ileride olmasıyla ofsayt kararı veriliyordu. Santimlik incelemeler yapılıyor, çok sayıda kameranın çektiği görüntüyü bilgisayarlar, hakemler incelemek için uzun uğraş veriyor, maçta bir hayli soğuyordu. Yeni kararda santimlik pozisyonları önlemek, maçı daha akıcı hale getirmek için alındı. Buna göre futbolcunun tüm vücudunun defans çizgisinin önünde olması gerekecek. Sadece kolu, vücudunun yarısı rakibin önünde ise ofsayt sayılmayacak. Bu kural defans arkasına koşu yapan golcülerin elini güçlendirecek. Ofsayt taktikleri belirli ölçüde rafa kalkacak. Yeni oyun sistemlerini beraberinde getirecek. Yeni uygulamaya Wenger kuralı deniyor. Yıllarca Arsenal'i çalıştıran Arsene Wenger bugünlerde FIFA futbolu geliştirme direktörü. Kuralın fikir babası da Wenger. Uygulama ilk olarak İsveç, Hollanda ve İtalya'daki alt liglerde denenecek. İnsan merak etmeden duramıyor. Sizce Burak Yılmaz aktif futbolcuyken bu kural getirilse neler yapardı?